Ya benim maaşım var, imkanım var. Ben sigara içmiyorum. Niye? Ona verdiğim parayla her ayda, değil mi? Bir aileye versem yardım olur farazla.
Çoluk çocuğa bir katkısı olur.
Ya sana da tavsiyem Selçuk, şu sigara işini bırak. Yani üniversite mezunusun, doğru mu?
Genç Sayın Valim, genç hastalanır.
Ya gençsin, bak ne diyor?
Hastalığa yakalanır.
Hocam diyor ki önce Allah'ın verdiği beden nimetine kötülük olur diyor. Yani emanete iyi davranmamış olur diyor hocam.
Söz veriyorum.
Kalem getir, kalem ver. Şu kalem getir, şu kalem ver. Şu kalem ver.
Söz verdi.
Selçuk 23/10/2020 tarihinde
Tarih de 23 Sayın Valim.
he?
Tarih de 23.
Tarihinde sigarayı bıraktım.
Tam denk gelmiş.
Söz veriyordu Sayın Valim.
Sigarayı bıraktım.
Tam Elazığ plakasına da denk gelmiş.
Gel. Buraya imzala. Hadi bakalım.
Abi çek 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 çek. Çek çek çek.
Tamam.
Çek çek çek.
Şimdi bu sigarayı bıraktın değil mi? Bir daha içmeyeceksin. Allah için. Bak hocam bak. Bu çocuk abi burada. Yani dolayısıyla
Söz verdi.
söz verdim. Şimdi sen bunu bıraktın mı? Bıraktım. Sen iş konusunu bana bırak. Ben uğraşacağım. Yani yakinen
Sen sigara bırakacaksın Sayın Valim.
sen sigara işini önce kendine düşeni yapacaksın. Sonra ben de kendime düşeni yapacağım. Tamam mı? Söz mü? Söz efendim.